Saatim ile hasbihal. Kolumdaki küçük saat. Bir dakika gel ve bana anlat. Sence kısaca nedir bu hayat? Hayat Halil kardeşim aynı bir saat. Saniye döner dakikaya, dakika döner saate, o da döner güne. Günler gelir geçer işte böyle döne döne. Derken gelir hafta, ay ve sene, gelen yıllar da böyle devam eder gene. Seneyi kovalar sene, saniyeyi kovalar saniye. Saçlara aklar düşer, buruşukluk gelir tene. Hayat çok benzer hızlı giden bir trene. Vakit gelince vardın mı son durağa, saat de vardı mı sona? Artık ne bir saniye arka, ne bir saniye öne.